Acayip pingim var.
50 ne ya? Kanka yardım. Geldi. Oy! <laughs> Ben bunu klip alırım.
Oğlum bu ne lan? Çocuk geldi 200 koydu ya. Oğlum nasıl bir aim assistim var?
Abi atma vallahi var ya.
Oha be!
Yuh artık ya. Uy!
Ya of, yeter artık ama ya.
Sen de onu. Bende var balık. Oy! Allah.
Oğlum 203 kişiler ya. 200, 200, 600 oluyor. Sen nereye gidiyorsun?
<laughs>
Lan. Neyse. Kadir'in olduğu yere ben girdim. Benim olduğum yere sen girdin. Senin olduğun yere Kadir girdi.
Çok güzel bir anlam.
Bra. Hadi kurtaralım seni, gel kanka. Gel gel balık tutun.
Bunu 200 Allah.
Kimseye böyle teklif etme kanka. Arkadaşlarım benim. Aramı bozulmasın.
Kanka ama çok ne bileyim.
Ya kanka iyi çocuk ya, sen merak etme. Vallahi iyi çocuk.
7 o.
Tam öldü bu.
Bir tane salsana ve klip çıkartayım.
Bak burada adam var.
Gel koçum. Klip çıkartacağım.